Mürekkep ve Kağıda hoş geldiniz. Bugün yalnızca Rus edebiyatının değil, dünya edebiyatının da en büyük eserlerinden birine dalıyoruz. Tolstoy'un Savaş ve Barış'ı. Bu roman, tarih ile bireyin, savaş ile barışın, kader ile özgür iradenin iç içe geçtiği devasa bir aynadır. Tolstoy bu aynada yalnızca Napolyon savaşlarını değil, insan ruhunun sonsuz karmaşasını da gösterir. Roman 1805-1812 yılları arasında Napolyon'un Avrupa'yı kasıp kavurduğu dönemde geçer. Ancak Tolstoy savaşı sadece cephede değil, insanların içinde de anlatır. Toplumun üst tabakasında süren balolarla cephedeki kan ve kaos arasında gidip geliriz. Çünkü onun için savaş sadece top seslerinden ibaret değildir. Bir fikir savaşının, bir değerler çatışmasının yansımasıdır. Tolstoy şöyle der adeta: Tarih büyük adamların değil, milyonlarca küçük insanın sessiz adımlarının eseridir. Romanın merkezinde dört büyük figür vardır. Pierre Bezukhov, Andrei Bolkonski, Natasha Rostova, Prens Nikolay. Her biri insan ruhunun farklı bir yönünü temsil eder. Pierre düşüncenin ve anlam arayışının sembolüdür. Servet içinde yaşar ama kendini kaybolmuş hisseder. Hayatın anlamını dinde, siyasette, hatta mason localarında arar. Sonunda fark eder ki gerçek anlam insanın içinde yaşadığı küçük, sade barış anlarındadır. Andrei ideallerle dolu bir askerdir. Şöhret ve kahramanlık peşinde koşar. Ama savaş alanında gökyüzüne baktığı bir anda her şeyin boşluğunu hisseder. O an Tolstoy insanın bütün tutkularını tek bir cümlede özetler. Her şey boş, her şey yalan, ölüm dışında. Natasha, romanın kalbidir. Gençliği, saflığı ve dönüşümüyle yaşamın kendisini temsil eder. Onun hataları, pişmanlıkları, aşkları her biri insanın büyüme sancısıdır. Tolstoy, Savaş ve Barış'ta büyük bir sorunun peşindedir. Tarihi kim yapar? Napolyon mu? Yoksa isimsiz askerler mi? Yoksa Tanrı'nın planı mı? Bu soruya net bir cevap vermez. Çünkü hayatın kendisi kadar karmaşıktır bu denklem. Ama şunu ima eder. İnsan özgür olduğunu sanır ama tarih görünmez bir el tarafından yazılır. Bu felsefi derinlik Savaş ve Barış'ı yalnızca bir tarih romanı olmaktan çıkarır. Onu bir varoluş romanına dönüştürür. Romanın sonunda savaş biter ama Tolstoy'un asıl derdi barıştır. Barış sadece silahların susması değildir. Barış insanın kendiyle uzlaşmasıdır. Pierre'in iç huzura kavuşması, Andrei'nin ölümle yüzleşmesi, Natasha'nın olgunlaşması, bunların hepsi birer içsel barışın sembolüdür. Tolstoy bize şunu öğretir. Gerçek savaş insanın kendi içindedir. Ve barış o savaşı anlamakla başlar. Savaş ve Barış yalnızca bir roman değil, bir yaşam ansiklopedisidir. Tolstoy'un dili sade ama derindir. Bir balo sahnesinde insan ruhunun tüm çelişkilerini anlatabilir. Savaş sahneleri epik, iç monologlar ise felsefidir. Bu iki uç arasında kurduğu denge romanı hem şiirsel hem gerçekçi kılar. Okurken bazen bir tarihçi gibi, bazen bir filozof gibi, bazen de bir aşığın gözlerinden görürüz dünyayı. Savaş ve Barış bize sadece 19. yüzyılı anlatmaz, bugünü, hatta yarını anlatır. Çünkü hala savaşlar sürüyor. Hala barış insanın içinde kayboluyor. Hala anlam arayışı her çağın temel sancısı. Tolstoy'un dediği gibi en güçlü olan kendine hakim olandır. Ve belki de bu yüzden Savaş ve Barış sadece bir klasik değil, bir rehberdir. Bu yolculukta Tolstoy'un kelimeleriyle insan ruhunun savaşlarını ve barışlarını izledik. Eğer sen de edebiyatın bu büyük aynasında kendini görmek istiyorsan kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerini paylaşmayı unutma. Bir sonraki büyük eserde buluşana dek okuduğun değil, anladığın senindir.